Ee, ismimiz Tostçu Yakup olacak. Ve herkesi de bekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık tosta da başladık. Herkesi tosta davet ediyoruz arkadaşlar. Çok ucuz da yapıyoruz. Evet, oraya bak oğlum. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, artık Tostçu Yakup ismimiz geçecek ve dünyanın en büyük tostçu olacağız. Evet arkadaşlar, artık bu şekil. Fıstıklı isteyen fıstık da yapıyoruz. Fıstıklı tost da yapıyoruz. Biraz beri gel. Beri gel baba. Arkada çocuklar gelsin. Şurayı çek.
Baba, Yağmur da geldi.
Şurayı çek bak. Makineyi çek. Bak arkadaşlar, tertemiz. Tostumuz bu şekilde. Devam edeceğiz arkadaşlar.
Yağmur. Bir gel.
Evet.
Hı.
Tost üç buçuk arkadaşlar.
Meyve Yağmur bir gel. Kulağına bir şey söyleyeyim.
bir milyon.